Merhaba sevgili öğrenciler. Uğur Hoca ile Almanca kanalına tekrardan hoş geldiniz. A iki playlistimizin sondan önceki ikinci videosu. A iki seviyesindeki önemli e, bağlaçları sizler öğrenmişsiniz. Son üç tanesi kaldı. Onları da işleyeceğiz ve bağlaçlar konusunu bitirmiş olacağız. Sonrasında ise zaman zarfları var A iki seviyesinde. Onları da bitirdikten sonra A iki seviyesi bitmiş olacak. Takip ettiğiniz için çok teşekkürler. Her ne kadar bu aralar izlenme sayıları düşmüş, abone sayısı artma, artmamış olsa da e, sağ olun. Böyle bir ufak tefek öğrencilerimiz var, böyle üç beş tane e, çok sıkı takip eden, onlardan Allah razı olsun. Bugün konumuz Obwohl, Trotzdem ve Deswegen olacak arkadaşlar. Defterinizi kaleminizi alın. Hadi başlayalım. Evet, ilk olarak obwohl bağlacından başlıyoruz. Obwohl, Türkçe'ye çevrildiği zaman rağmen anlamı veren bir bağlaç. Obwohl bağlacı bir olayın gerçekleşmesine rağmen karşıt bir durumun veya başka bir olayın gerçekleştiğini ifade eder. Türkçe'de rağmen anlamına gelir. Obwohl kullanıldığında bağlaçtan sonraki yan cümlede fiil sona gelir ve fiili çekimli bir şekilde en sona atar. Klasik zaten Almanca neredeyse büyük, yani bağlaçların büyük bir kısmı hep fiili en sona atıyor. Dikkat etmesi gerekenler, obwohl yan cümlesinde fiil çekimli bir şekilde en sona gider. Genellikle bir sebep sonuç ilişkisinin tersine çevirir ve bu sayede iki cümle arasında bir zıtlık ilişkisi kurar. Örnek cümleye baktığımız zaman çok daha iyi anlayacağız. Obwohl es kalt ist. Neydi obwohl? Rağmen demekti ve fiili sona atıyordu. Es ist kalt, hava soğuk demekti. Obwohl es kalt ist. Hava soğuk olmasına rağmen, şimdi zıtlık geliyor. Gehe spazieren. Ben yürüyüşe giderim diyor. Bak. Virgülden sonrasında ise fiile başlamasını görüyoruz. Biz bunu while'da ve da'da ve when'de görmüştük. Eğer bizler fiili sona atan bir bağlacı cümlenin başında kullanırsak ve virgülden sonra mecburen bizler fiili başa almak durumundayız. Hocam peki bu cümle farklı bir şekilde kurulabilir miydi? Tabii ki de kurulabilirdi. Yani şu şekilde de diyebilirdiniz. Ich gehe spazieren, ben yürüyüşe gidiyorum. Obwohl es kalt ist. Hava soğuk olmasına rağmen. İki farklı şekilde kurabiliyorsunuz. Obwohl es kalt ist, gehe ich spazieren, ich gehe spazieren, obwohl es kalt ist. İki şekilde de olur. Obwohl er müde ist, arbeitet er weiter. Er ist müde, o yorgundur. Obwohl er müde ist, o yorgun olmasına rağmen, fiil başa geliyor, obwohl başta olduğu için arbeitet er weiter. O çalışmaya devam ediyor. Obwohl ich kein Geld habe, param olmamasına rağmen, ich habe kein Geld, benim param yok. Obwohl ich kein Geld habe, param olmamasına rağmen, kaufe ich das Buch. Bu kitabı satın alıyorum.
İkinci versiyonda da kullanabilirdim. Ne derdim? Ich kaufe das Buch. Ben bu kitabı alıyorum. Obwohl ich kein Geld habe. Param olmamasına rağmen. Zıtlık var, değil mi? Bu zıtlığı biz bu rağmenle belli edebiliyoruz. Obwohl sie krank ist. O hasta olmasına rağmen, obwohl sie krank ist, geht sie zur Arbeit. O işe gidiyor. Obwohl ich keine Lust habe, Lust haben bir önceki derste veya ondan önceki derste kafam karıştı, o kadar çok çektik ki. Obwohl <laughs> ich keine Lust habe, isteğim olmamasına rağmen, Lust haben istek ol, istekli olmak. Mache ich meine Hausaufgaben, ödevlerimi yapıyorum. Ya da ich mache meine Hausaufgaben, ben ödevlerimi yapıyorum. Obwohl ich keine Lust habe, isteğim olmamasına rağmen. Obwohl der Film lang ist, film uzun olmasına rağmen, schaue ich ihn zu Ende, sonuna kadar izliyorum. Ya da ich schaue den Film e, zu Ende, obwohl es lang ist. Bu şekilde de kullanabilirim. Eğer lang ist olarak da kullanabilirdim. Notlarınızı alın. Devam edelim. Evet. Burada bayağı bir örnek var arkadaşlar. Örneklere baktığımız zaman bayağı uzun cümleler görüyoruz. Bunları ne yapıyorsunuz? Videoyu durduruyorsunuz, inceliyorsunuz ve bakın bakalım nasıl olmuşlar, fiiller sona mı gitmiş, nasıl olmuşlar. Ara dolaylı soru cümleleri falan da katmaya çalıştım. Ondan sonra bir inceleyin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Trotzdem. Trotzdem Türkçe'ye çevrildiği zaman yine de buna rağmen anlamları veriyor. Trotzdem bağlacı bir olayın gerçekleşmesine rağmen diğer olayın etkilenmeden devam ettiğini ifade eder. Yine de veya buna rağmen anlamı verir. Kendisinden sonra gelen cümlede fiil ikinci sırada yer almaktadır. Tamam mı? Dikkat etmesi gerekenler, trotzdem tek başına zarf olarak kullanılır ve yeni bir cümle başlatır. Trotzdem'den sonra gelen fiil ikinci pozisyonda olmalıdır. Trotzdem, obwohl'e kıyasla trotzdem fiili başa alıyor arkadaşlar. Trotzdem kullandığınız yan cümlede sizler fiili başa alıyorsunuz ve çekimli bir şekilde başa alıyorsunuz. Tamam. Genellikle obwohl yan cümlesi de geçişkendir. Yani birbirleri yerine kullanılabilirler. Anlam olarak tam tutabiliyorsunuz. Çünkü rağmenle yine de ikisi de, yani mesela param olmamasına rağmen şunu satın alıyorum. Benim param yok, yine de bunu satın alıyorum. İkisi de oluyor mesela. Türkçe'de oluyor. Almanca'da da oluyor bu. Tamam mı? Obwohl'le fiil sona atılan versiyon. Trotzdem'de ise fiil başa alınan versiyon. Es ist kalt, hava soğuk. Bak. Daha deminki örnek vardı ya hani obwohl'li olan. Onun trotzdem'li versiyonu. Es ist kalt, trotzdem gehe ich, gehe ich spazieren. Ben yürüyüşe gidiyorum. Bak G ne oldu? Trotzdem'den sonra kullanıldı. Er ist müde, o yorgun. Trotzdem geldi, fiil başa gelecek demektir. Trotzdem arbeitet er weiter. Yine de o çalışmaya devam ediyor. Ich hab kein Geld. Bak benim param yok. Trotzdem kaufe ich das Buch. Ee, yine de ben bu kitabı satın alıyorum. Sie ist krank. O hasta. Trotzdem geht sie zur Arbeit. O hasta yine de işe gidiyor. Ich habe keine Lust. Benim isteğim yok. Trotzdem mache ich meine Hausaufgaben. Yine de ödevlerimi yapıyorum.
Bak, birbirine aynı anlamları veriyorlar. Trotzdem sadece fiili sona atıyor. Obwohl başa atıyor. Tamam mı? Hocam trotzdem e, başta kullanılır mı? Yani yapabilirsiniz. Tam tersi mantıkla da çalıştırabilirsiniz o cümleleri. Tamam mı? Der Film ist lang. Film uzundur. Trotzdem schaue ich ihn zu Ende. E, film uzundur. Yine de sonuna kadar izliyorum. Es regnet. Trotzdem spielen wir Fußball. E, yağmur yağıyor. Yine de biz futbol oynuyoruz. Ich habe wenig Zeit. Benim az vaktim var. Trotzdem helfe ich ihm. E, yine de ona yardım ediyorum. Der Weg ist weit. Yol uzak, uzun. Trotzdem gehe ich zu Fuß. Yine de yayan olarak gidiyorum. Sie hat keine Erfahrung. Erfahrung. Ee, onun e, deneyimi yok. Trotzdem bewirbt sie sich. Bak dönüşlü fiil var, fark ettin mi? Bir önceki derslerde hatırla, bak, hatırla, hatırla, hatırlayanlar like tuşuna bastı dermişim. Yine de başvuruda bulunuyor. Notlarınızı alıyorsunuz. Devam ediyoruz. Yeni örneklerden devam ediyoruz. Es war kalt und windig. Hava soğuktu ve rüzgarlıydı. Trotzdem sind wir den ganzen Tag draußen geblieben und haben das Wetter genossen. Hava e, soğuktu ve rüzgarlıydı. Yine de bütün gün dışarıda kalıp havanın tadını çıkardık. Dışarıda kalıp havanın tadını çıkardık. Er hatte sehr viel zu tun. Onun yapacak çok fazla işi vardı. Trotzdem hatte er sich die Zeit genommen, um mir zu helfen. Yapacak çok işi vardı. Yine de e, bana yardım etmek için vakit ayırdı. Vakit ayırmak arkadaşlar Zeit nehmen. Okay? Ich war sehr müde. Ben çok yorgundum. Trotzdem bin ich zur Party gegangen. Yine de ben diyor partiye gittim. Und habe bis spät gefeiert. Ve geç saatlere kadar partiledim diyor, kutladım. Das Essen war nicht sehr gut. Yemek diyor iyi değildi. Trotzdem haben wir den Abend im Restaurant genossen. Diyor ki yemek çok iyi değildi ama e, restorandaki akşamın e, tadını çıkardık. Restorandaki akşamı güzel geçirdik diyor. Die Preise waren hoch. Fiyatlar yüksekti. Trotzdem haben wir uns entschieden, entschieden, biz yine de karar verdik. Neye karar verdik? Das Hotel zu buchen. Oteli e, rezerve etmeye, ayırtmaya karar verdik diyor. Bu arada da güzel örnekler var. Notlarınızı alın, devam edelim. Ve geldik üçüncüsüne. Sonuncusu. Zaten bu ders çıta çerez arkadaşlar yani. Deswegen bu yüzden bu arkadaşlar A bir seviyesindeki deshalb'in A iki versiyonu. Tamam mı? Kankisi. Aralarında hiçbir fark yok. Bak hiçbir fark yok. Deshalb de fiili başa atar, deswegen de, e, deshalb de fiili başa alır, deswegen de fiili başa alır. Aynı anlamları verirler. Herhangi bir farklılığı yoktur. Hiç yoktur. Tamam mı? Haberiniz olsun. Deswegen iki cümle arasında sebep sonuç ilişkisi kurar. Bu yüzden anlamına gelir ve kendisinden sonra gelen cümlede fiil ikinci sıraya gelir. Deswegen bir sebep sonuç bağlacı olarak yeni bir cümlede de başlatılır. Deswegen'den sonra gelen fiil ikinci pozisyonda olmalıdır ve çekimli bir şekilde olmalıdır. Yani Es ist kalt. Hava soğuk. Deswegen ziehe ich eine Jacke an. Ee, ben diyor bu, bu yüzden diyor bir ceket giyiyorum. Ayrılabilen fiil durumu söz konusu olduğu zaman ayırdığınız kısım yine en sonda olacak. Fiiliniz yine başta olacak arkadaşlar. Ich bin müde, ben yorgunum. Deswegen gehe ich ins Bett. Bu yüzden ben yatağa gidiyorum. Gehe fiili başta. E, e, es regnet, yağmur yağıyor. Deswegen, bu yüzden bleibe ich zu Hause. Ben evde kalıyorum. Hocam bu cümleleri devrik yapabilir miyiz? Deswegen'i başa alabilir miyiz? Yani çok böyle sık bir kullanımı yok bunun ama yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Er hat kein Geld, onun parası yok. Deswegen arbeitet er viel. Bu yüzden o çok çalışıyor diyor. Ich habe Hunger, ben açım. Deswegen koche ich etwas. Bu yüzden bir şeyler pişiriyorum. Sie ist krank, o hasta. Deswegen bleibt sie im Bett. Bu yüzden yatakta kalıyor. Er hat wenig Zeit. Onun yeteri kadar vakti var. Deswegen, bu yüzden geht er schnell. O yüzden e, yeteri kadar demişim. Er hat wenig Zeit. Onun az vakti var. Deswegen geht er schnell. E, bu yüzden diyor hızlı gidiyor o. Das Wetter ist schlecht. Hava kötü. Deswegen fahren wir nicht ans Meer. Bu yüzden biz deniz kenarına e, gitmiyoruz. Ich brauche das Geld. Benim bu paraya ihtiyacım var. Deswegen suche ich einen Job. Bu yüzden ben bir iş arıyorum. Sie mag Tiere. O hayvanları seviyor. Deswegen, bu yüzden hat sie einen Hund. O yüzden bunun bir köpeği var. Konu bu kadar. Bitti gitti. Notlarınızı alın. Devam edelim. Evet. Bayağı uzun cümlelerimiz var şimdi. Es war sehr spät geworden. Deswegen haben wir beschlossen, nicht mehr auszugehen. Hava, e, saat çok geç olmuştu ve bu yüzden bizler karar verdik. Neye karar verdik? Nicht mehr auszugehen, artık dışarıya çıkmamaya, dışarıda gezinmemeye karar verdik. Ich habe nächste Woche eine wichtige Prüfung. Benim bir sonraki hafta önemli bir sınavım var. Deswegen lerne ich jeden Tag intensiv. Bu yüzden ben her gün yoğun çalışıyorum. Der Zug hatte Verspätung. Tren gecikti. Onlar gecikmeye sahip oldu diyorlar. Tren gecikti. Gecikmişti hatta, değil mi? Gecikti tabii. Deswegen sind wir zu spät zum Termin gekommen. Bu yüzden biz diyor e, randevuya çok geç geldik. Yardımcı fiiliniz olduğu zaman gördüğünüz gibi yardımcı fiilin kendisi başta ve ana fiil en son oluyor arkadaşlar. Bu modal verb olduğu zaman da böyle, perfect olduğu zaman da böyle, Futur eins olduğu zaman da böyle. Tamam? Veya pasif olduğu zaman da böyle. Es gab einen Stau auf der Autobahn. E, otobanda bir trafik sıkışıklığı vardı. Trafik kilit olmuştu. Deswegen sind wir spät angekommen. Bu yüzden biz de çok daha geç vardık. Sind yardımcı fiil burada ve fiil çekimli bir şekilde tabii. Ana fiil, perfect olan fiil en sonunda görüyorsunuz. Tebrikler. Meine Freundin kommt zu Besuch. Benim kız arkadaşım ziyarete geldi. Deswegen, e, bu yüzden habe ich die Wohnung aufgeräumt. Bu yüzden diyor ben diyor daireyi ne yaptım? Evi e, topladım, toparladım diyor. Notlarınızı alın. Devam edelim. Arkadaşlar burada geçişken olabilecek, yani birden fazla cevabı olabilecek aa, <laughs> Ee, boşluk doldurmalar var. Ne yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtiyorsunuz. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen. Yani bak hani yalvartacağınız artık yani. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla bahsetmeyi unutmayın. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.